Kar lastiği ve zincir olmadan e, çıkış yasak.
Kam beyefendi.
Orada levhalarda, işaretlerde de belli.
Beyefendi.
Aşağıda jandarma da gördü şey.
Bak, dört mevsim diye bir lastik.
E, ikazlarımızı yaptık biz yol boyunca.
Şimdi bu yağışlı havalar için güzel. Burada yağış yok, kar var.
Yani dikkat edin, biz sizin için. Yani biz e, şey yapmak için değil.
Şu an biz sıkıntı yaşıyoruz. Bu lastikler uygun değil beyefendi.
Sizler için bunu yapıyoruz. Ya kaza yapmayın.
Artı bir de bu araç ticari bir araç.
Sizlerin canınıza bir şey olmasın.
Kamyonet olarak geçiyor. Hususi olarak kullanabilirsiniz ama kamyonet olarak geçiyor. Bu uygun değil
Ya
Ama yani
ilerlemenize.
çorap geçirmiş.
hiç yani hiç yolda takılmaz bu araba. Bu arabayla ben yarım metre kara girerim yarın.
Beyefendi, beyefendi bak lastikleriniz uygun değil. Dört, bu aracın dört lastiğinin de uygun olması lazım.
Abim trafik kurallarına göre dört mevsim lastik diyor ki kış mı yani her yere şey yapabilirsin.
Beyefendi bu araç kamyonet olarak geçiyor. Ticari ünvanlı bir araç.
O fabrika çıkışı dört mevsim bunlar. Niye çıkarıyor o zaman? Ne yapalım?
Beyefendi dört mevsim diye bir lastik yok. İsterseniz araştırabilirsiniz.
Kar işareti üstünde.